Abi herkese selamlar. Bugün Çin'den şöyle bir şey Skibidi tuvalet oyuncağı sipariş ettim. Ve arkadaşım milyonlarca almış bu Skibidi tuvalet oyuncağından. Ben de alayım dedim arkadaşım olduğu için. Ve bir tane aldım. Bakın içinden bir tane kart, bir tane de Skibidi tuvalet karakteri çıkıyormuş. Ama Çin abilerim, bunlar nasıl tipler? Yani bak galiba şu hani Spider tuvalet var ya, o galiba. Bak ayakları var çünkü. Şu kameraman mı, öldürülmüş kameraman mı, enfekte kameraman mı bilemedim. Burada normal Skibidi mi yoksa ne bileyim böyle bombalı Skibidi gibi bir şey var. Burada Skibidi kafasını uzatmış bu minicik tuvalet var. Şey mi bu acaba? Neydi ya onun adı? He. Virüs kameraman mı? Ay, virüs tuvalet mi bilmiyorum. Ve şurayı neden karaladın diye sormayın çünkü oraya markası vardı. Neyse arkadaşlar, ıvır zıvır etmeden açılıma geçelim. Şimdi şöyle arkasını çevirdiğimizde garip bir katlama görüyoruz. Bu nasıl bir katlamadır? Merak ediyorum. Şöyle açalım. Arkadaşlar bu arada elimde kamera tuttuğum, ay şey tuttuğum için, tabletten kamera tuttuğum için tek bir elle açabiliyorum. Şunu da açayım ya da ya. Ha, bir şey gözüktü ve arkadaşlar bir karakter var içinde, bir de kart var. Kart ilk defa Skibidi tuvalet kartım olacak bir kere. Ah şurada galiba. Bu ne? Oğlum çıkmıyor. Bu ne kartı? Atak defans falan yazıyor üstünde. He, bu oyundaki şey tuvalet, roket tuvalet. Hani adamlarını öldürüyordu. O bu. Güzel bir kart. Mor yapmışlar niyeyse. Ve işte galiba bu o kutu. Karakterimizin çıkacağı. Açalım bakalım şöyle. Ananı ya. Ya. O kadar uğraş. Her şeyi hazırla. Arkadaşından. Abi gitti. Arkadaşından sipariş et. Normal Skibidi mi çıkar ya? Öf. Bari tipi adam gibi bir şeye benzese bak. Bu ne? Tipi bile benzemiyor ya. Bu ne ya? Adam gibi bir şey yapsaymış bari. Tipe bak. Dibini de bunu diş diş. Dibini dop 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 yes yes. Dibini de bunu diş diş. Ya bari boss Skibidi falan çıksaydı ya. Dibini de bunu diş diş. Oğlum aslında şöyle yapınca çok kötü gözükmüyor. Oğlum bu tip ne ya? <laughs> Burnundan sümük akmış gibi. Burnu yapılmış mı? Burnu var mı? Bakayım. Burnu var. Abi bu nasıl bir tip? Gerçeğini görmeniz lazım. Çok garip bir tip ya. Neyse abi, sizi çok yormadan şey yapmak istiyorum. Tuvaletine bak. Dibini dop dop dop. Hayır, sifonumu çektim.
Bu nasıl bir tuvalet bak. Tuvalet Skibidi gitti. Bu nasıl bir tuvalet ya yani. Dur, videoyu da animasyonunu kapatacağım. Çok güzel bir animasyon. Hayır, sifonumu çekme. Hayır. Dün dün. Dün dün. Na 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 na. Na.